Evet, merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle biraz yüzüme güneş geliyor ama arkadaşlar şöyle yarım yamalak ederken biraz çekeyim. Evet, Tatarlı'ya geldik arkadaşlar. Galiba Ceyhan'a bağlı. Ben daha önce Osmaniye'ye bağlı diye biliyordum ama Tatarlı'ya geldik. Evet, şöyle sevgili takipçilerim genelde soru soruyor. Gülay Hanım, işte bu şeyin eğitimini mi aldın, otların eğitimini mi aldın diye soruyorlar. Arkadaşlar ben ilkokul mezunu bir köy hanımıyım. Yani köylü bir hanımım diyeyim daha doğrusu. Daha doğrusu doğaya aşık bir hanımım. Şimdi ot, doğa, çiçek dediler miydi? Aklınıza ben geleyim arkadaşlar. Çünkü çocukluğumdan beri gelen bitkilere, çiçeklere, doğaya merakım vardı. Yani köylü bir çocuğum, köyde büyüme bir çocuğum ama ben genelde mesela bir ot göreyim, bir çiçek göreyim, acaba bu nasıl yetişiyor ya da neye faydalı diye ben çocukluğumdan beri meraklıyım buna. Araştırırken, araştırırken derken bilgi küpü oldum neredeyse. Ben de bunu bu YouTube kanalını açtıktan sonra dedim ki şöyle gördüğüm o güzellikleri videoya da aktarayım dedim. Daha doğrusu çocukluğumu şöyle bir kısaca bir anlatayım size. Benim çocukluğum hani köyde geçti. İyi ki de geçti köyde. Köyü çok seviyorum. Doğayı çok seviyorum dedim. Ve arkadaşlar benim çocukluğumda şöyle halı üstü kadar küçük bir bahçem vardı. Oradan anlatayım size. Oraya marul, pırasa, böyle ağaç meyvelerini, meyve çekirdeklerini böyle dikerdim. Ve kimseye tabii yedirmezdim. Orada onlar tohum olurlardı. Tohumdan üretmeye çalışırdım. Derken ben böyle çocukluğum böyle otuna, çöpüne, böcekle geçti. Yolda hani gübre böceği oluyor ya, bizde bok böceği derler arkadaşlar. Onlara böyle annemgilin arkasında tarlaya falan gittiğim zaman annemgille beraber bahçeye, tarlaya böyle inek yaymaya giderdik. Ot toplamaya giderdik. Onlarla beraber arkadaşlar ben bu otları izlerdim. Bu Arımaya çizgi filmi de zaten ondan beri çocukluğumu hatırlatır bana. Böyle o gübre böceğini bile böyle izlerdim arkadaşlar. O şeyi, gübreyi alıp da böyle yuvarlayıp yuvarlayıp o yolda götürdüklerine imrenirdim, böyle bakardım. Arımaya'yı da o yüzden daha hala seyrederim. 48 yaşında bir bayanım ama hala Arımaya'yı izlerim arkadaşlar. Doğa çizgi filmlerine çok bayılırım. Böyle börtü böcek, Heidi gibi. Kendimi Heidi gibi hissediyorum daha doğrusu.
Ben evlendim. Hani küçük evlendim ama bir 15 yaşında falan evlendim arkadaşlar. 14 yaşını bitirdim, evlendim. Kucağımda çocuğumla şeye gittim. Köye gittim babaannemgile. Babaannem dedi ki kızım bu ağacı tanıyor mu dedi. Yok babaanne dedim. Dedi ki kızım dedi bu ağaç senin bahçenden dedi. Yani ben hep diyorum ya meyve çiçeklerini, meyve çekirdeklerini böyle dikerdim. Onları böyle yetiştirirdim diye. Benim orada diktiğim çekirdek, meyve çekirdeği ağaç olmuş, meyve tutmuş. Ben de kucağımda çocuğumla gittim. O an böyle bir şey yaptım. Ne kadar böyle güzel bir anı oldu benim için. Neyse arkadaşlar, meyve çekirdeği derken evinizde yediğiniz meyve çekirdeklerini ben mesela biriktiririm. Afyon'da da çok yaptım. Geri dönük videolarımda da var. Birkaç yıl önce çekmiştim. Bu arada Osmaniye o kadar çok sıcak ki çok güzel bugün. Bu arada arkadaşlar Ramazan'dan bir gün önce pazar günü çekiyorum ben bu videoyu ama Ramazan'ın içinde nasip olursa yayınlayacağım. Neyse Ramazan'ı falan kattık. Bu arada arkadaşlar Ramazan ayınızda mübarek olsun. 11 ayın sultanı bereketiyle gelir inşallah. Rabbim de tutacağımız ibadetleri, tutacağımız orucumuzu, yapacağımız ibadetlerimizi de Rabbim kabul etsin inşallah. Ben Afyon'da böyle meyvesiyle meşhur zaten Afyon çayda oturduk annemgille beraber. Orada arkadaşlar meyve çekirdeklerini ben hep biriktirdim. Sık sık biz her hafta daha ormana pikniğe giderdik. Ben hani şey derdim babama. Baba böyle illa kebap yapmamız lazım değil. Hani kebaba gerek yok. Yeter ki doğaya gidelim diye ben şey derdim. Ya karpuz ekmek alalım baba. İşte üzüm ekmek alalım. Kavun ekmek yapalım. Ya da kısır yapalım baba. Hadi ben kısır hazırladım. Gidelim nerede yiyelim? Aslında köyde oturuyorduk ama yine de dağa ormana giderdik beraber. Orada keyifle yapardık. Bir de çay içerdik. Baba hiçbir şey yapamasak valla soğan, ekmek, turşu, domates, soğan bunları alalım. Hadi baba ekmek arası orada yapalım. Ormanda çok güzel oluyor. Doğada çok güzel oluyor böyle şeyler. Öyle yapardık. Yeter ki doğaya gidelim, ormana gidelim. Evet, burası da hani orman olmasa da geniş bir alan arkadaşlar. Benim çocukluğum öyle geçti, gençliğim öyle geçti. Yani ben doğadan kopamam, Allah korusun. Büyük şehirlerde hayatta yaşayamam diyorum ben kendime. Yine de Allah'a büyük söylemiyorum. Allah Rabbim mecbure bırakmasın. Böyle. Bugün de buraya geldik arkadaşlar. Gördüğüm şöyle otları size çekeyim istedim. Yani ben bu otların eğitimini almadım. Kesinlikle bir doktor değilim. Bu arada ot tüketirseniz eğer kanser hastaları olan çok dikkatli olsun. Tabii doktoruna sormadan kesinlikle ilaç kullanmayın, bitki kullanmayın arkadaşlar. Ben evimde kullandığım bitkileri size gösteriyorum. Ay bu da faydalıymış, araştırdım. İşte hiç evimde denemeden, yemeden ben size video çekmiyorum.
Şimdi gördüğüm Karadeniz'den bana hediye gelen sakarca otlarını gördüm arkadaşlar. Onların nasip olursa şöyle hemen göstereyim burada. Zaten kalkacağım az sonra, biz kahvaltıyı burada yapacağız bugün. Kahvaltı, öğle yemeği derken bu arada fazla da uzatmayayım. Beni bekliyorlar. Yine de yavaş yavaş giderken çekeyim ben size bunu. Bugün pazar, kalktık. Bir an kendimizi dışarıya attık. Sağ olsun oğlumla, gelinimle, torunlarla geldik. Bir arkadaşla geldik buraya. Şimdi şu anda beni bekliyorlar. Ben size yavaş yavaş şöyle ara ara göstererekten gideyim. Dedim ya, bu işin eğitimini ben almadım. Benim çocukluğumdan, köyde, ninelerimizden, babaannelerimizden, anneannelerimizden öğrendiğimiz, evimizde tükettiğimiz otlar arkadaşlar. Bir de böyle şeye çıktık. Hani Konya, İç Anadolu bölgesinde, İç Ege'de, mesela annem Egeli zaten, İzmirli. Biz Akdeniz bölgesindeyiz. Böyle yöre yöre çok da gezdiğim için oranın her yörenin ayrı otları var arkadaşlar. Halktan öğrendiğim, evimizde sürekli tüketmeye başladığımız bol çeşit, yani ot zengini oldum daha doğrusu. Evimde kullandığım bitkiler arkadaşlar. Şimdi size de göstereceğim zaten. Gördüklerimi de gördüğüm, tanıdığım, bildiğim otları da sizlere göstereceğim. Mesela en basiti şurada karşımda hemen gözüküyor. Çalı gibi böğürtlen var arkadaşlar. Dikenli böğürtlen. Mesela onun C vitamini açısından çok zengin. Annem kış çayı yapar. Ebegümeci, ısırgan ve böğürtlen çalılarından keser. Dikenli olanı. C vitamini açısından çok zengin. Grip olacağınızı anladığınız zaman mesela bizim sobamızın üzerinde çaydanlığımızda hiç eksik olmaz o bitki çayı. Grip olacağını anladığınız zaman onu birkaç sefer yapıp içtiğin zaman grip olmuyor arkadaşlar. Bu da size güzel bir bilgi olsun. Hemen şöyle gezelim. Ben de yavaş yavaş hem gideyim hem de size gördüğüm otları şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet. Şöyle gelelim yavaş yavaş arkadaşlar. Emine Hanımcığım, Melahat Hanımcığım, canım benim, sizin de kulaklarınızı çınlatıyorum yine bu videomda. Sakarca varmış arkadaşlar. Buraya gelmişken bu sakarca otlarından toplayacağım. Boyları biraz kısa ama olsun. Şöyle göstereyim. Evet, çok güzel. Arkadaşlar şöyle biraz doğayı size göstereyim. Bakar mısınız şu güzelliğe? Kuş sesleri duyuluyor mu bilmiyorum ama güzel kuş sesleri var. Biz buradan tırşık pancarı da topladık arkadaşlar. Toplayacağız da. Nasip olursa. Hemen şurada iğnelik otu var. Onu size göstereyim. Turna gagası diye de geçiliyor. Leylekgagası diye de geçiyor arkadaşlar. Evet, bu.
Ve bu bitki sardonyagillerden zaten minik minik sardunya gibi çiçekleri oluyor arkadaşlar. Şöyle bir yavaş yavaş geçelim. Evet, sakarca otunu biz eskiden çocukken oynardık dedim ya ben. Çocukken babaannelerimizin, anneannelerimizin yanında gezerken biz bu otlarla oynardık arkadaşlar. Ve hemen şurada bir ot daha göstereyim size. Mavi hindiba. Şöyle göstereyim. Mavi hindiba. Şu anda yanımda bıçak yok. Çünkü arabada gitti. Arkadaşlar şimdi ben onların yanına gideceğim. Zaten orada size göstereceğim. Bu arada aralarda bayram ediyor. Evet. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Evet, burada sinirli ot mu? Yılan burçağı. Evet, pancar. Pancar arkadaşlar. Onu da gördük. Bir bakalım. Şöyle etrafı gezerekten karşımızda dikenli o böğürtlen var. Onu da göstereyim. Ay, şu güzelliğe bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel. Burada sinirli otlar da var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, damarotu, sinirli ot. Tüm hastalıklara şifalı arkadaşlar. En azından en fazla da kandaki enfeksiyona çok iyi geliyor. Damarotu, sinirli ot kandaki enfeksiyona çok iyi geliyor. Hemen şurada mavi hindiba. Evet arkadaşlar, bu otun ismini unuttum. Bu da yeniliyor ve çok lezzetli. Hemen şurada göstereyim. Unuttum. Neydi bunun? Neyse, aklıma gelirse söylerim. Aklıma gelmezse de oraya video anında yazarım arkadaşlar. Ay, şu çiçeklere de bayılıyorum ama bunun ismini bilmiyorum. Bu çiçekler. Çocukken oynadığım otlardan, çiçeklerden bir tanesi de bu. Evet. Hemen şöyle geçelim. Evet arkadaşlar, küçük çocukken çok faydalı bir şeyler yaparmışık. Şöyle göstereyim. Böğürtlenleri toplardık. Nar ekşisine o taze filizlerini toplardık. Nar ekşisi ve tuzla yerdik. C vitamini deposuymuş tabii çocukken biz televizyonumuz, internetimiz yoktu arkadaşlar. Bizim oyuncağımız da oydu. Evet, kır bayır, uçsuz bucaksız kır bayır. Ben biraz hızlı gitmem lazım arkadaşlar. Videomu burada duraklatayım. Biraz hızlı gideyim. Ve inşallah kahvaltımızı yaptıktan sonra da tekrardan yine görüşürüz arkadaşlar. Burası böyle geniş, boş bir arazi. Şöyle etrafımı göstereyim size. Ben nerelerdeyim şöyle yavaş yavaş bir bakın.
Bizimkiler bayağı bir uzakta. Evet. Şöyle şu tarafa gitmem gerekiyor. Hem yürüyüş olsun, hem de hareket olsun, hem de şöyle güzel bir size video çekeyim bugün istedim. Evet. Gittiğimiz yerde tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Evet, burada yılan burçağı, birçok ismi, yöre yöre birçok ismi değişen. Burada şey varmış. Tırşık pancarı. Şöyle alayım. Bunun çorbasının tarifini paylaştım arkadaşlar. Daha önceki geriye dönük videolarımda izleyebilirsiniz. Şu güzelliği de göstereyim bu arada. Evet, kır papatyaları. Bunu da alacağım. Evet, şöyle yere geldim. Bizimkileri de gördüm ileride uzakta. Bayağı bir yol yürüdüm. Hem yürüyüş oldu, hem spor, hem ziyaret, hem ticaret hesabı arkadaşlar. Evet, inekler. Ay, bayağı da yoruldum. Bizimkiler ot topluyorlar. Hemen şöyle bir bakayım. Ne otu topluyorlar? Kangal yiyorlardır. Yukarıda şöyle göstereyim. Kuşlar uçuşuyor. Oo, kangallar çok güzel olmuş arkadaşlar. Biz bunun ortasından çiçek çıkartan şeye, sap çıkartan şeye kangal diyor arkadaşlar. Yöre yöre bu isim, dikenlerin isimleri değişiyorlar. Şey deniliyor mesela, yabani enginar deniliyor. Farklı farklı isimleri var. Artık siz ne derseniz. Oo, manzara güzel. Manzara süper. İnekler biliyor ağzının tadını.
Başlamışsınız siz de yayılmaya. <laughs> Suteresi var mı burada?
Bak. Babaannesi. Bak.
Ay, Suteresi mi topluyor onlar?
Babaannesi. Kafasına bak.
Ay kuzum benim. Ha. Çiçek mi? Çiçek mi istiyorsun?
Kafasına gördün mü?
Ay papatya olmuş benim kızım. Vallahi Suteresi çok canım istiyordu zaten. Bak burada varmış demek.
Bunu yere koyun.
Bakayım Fatma elinde göstereyim.
Neyse ki.
Bakayım.
Bu Suteresi.
Evet, Suteresi Isbatan diye de geçiyor.
Hı Isbatan
Ne oluyor bunun? Pilavı oluyor. Yemeklerin yanında öyle yiyebiliyor.
salata oluyor.
Salatası oluyor.
Meze olarak güzel oluyor.
He, çok güzel.
Teşik pancarını da topladık ama ileride.
Ben de topladım biraz.
Benim için.
<laughs> Ben de biraz buldum şöyle.
Evet. Şurada ileride bayağı bir böyle 2 kiloya yakın topladık.
Ha. Ay ay bunda temizdir de burası. Kedi yok, köpek yok.
Çok işte şuraya bir ayak yalın çıkabilsek.
Aslında taş koyabiliriz he.
Taş koya koya bak gidebiliriz. He.
Şu yassı taşlardan koyalım.
Aynen.
Kahvaltımızı yapalım da toplayalım inşallah.
Öyle yapar. Ayaklarımızı çıkartıp yapabiliriz.
Ay bundan bugün alıp gitmeden olur mu? Ben çok seviyorum.
Evet, buranın yöresine ait.
Evet. Ya pazarlarda satılıyor da temiz mi pis mi nereden alıyor belirsiz, o yüzden tiksindiğimden alamıyorum yani.
Aynen. Aynen.
Geçen annem bir değişik ot da topladı buradan ha.
Haydi.
Turşusunu kurduğumuz var ya, dikenli ot gibi.
He.
Ondan şu ileriden.
Allah Allah, bakayım bakalım. Belki bildiğim ottur.
Gelin eli mi?
Bir bakalım bakalım.
Gelin öyle değil.
Ay inekler vallahi ağzının tadını biliyor.
İnmelik mi?
Ne güzel yerdeler inekler.
İnmelik de değil, onu da biliyorum da. Bu nasıl bir şeydi ya? Şimdi yol üstünde çıkarsa gösterir.
Ay şu hayvanların güzel.
Çekiyorum. <laughs> Çok güzel.
Kız ne tatlı olmuşsun sen maşallah. Allah'ım.
Papatya papatya.
Oh.
Sarı papatyam benim o.
Gel. Ver elini.
Babaanneye bay bay et kızım. Babaanneye bay bay et hadi.
Hanife. Bay bay.
Güneşten bakamıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, çeşit çeşit anemon çiçekleri. Şöyle göstereyim. Burada her yerde açmış. Tıpkı tarlası gibi. Daha doğrusu şöyle göstereyim. Çalıların iç kısımlarında her yerde. Her yerde açmış böyle. Şöyle göstereyim. Ay çok güzel, çok maşallah. Her yerde var. Bir kısmı solmuş, tohum olmuş. Bir kısmı daha yeni açıyor. Şöyle göstereyim.
Siz de alın böyle ya.
İnşallah.
Rabbime ver, yoksa olmuyor.
Ben çok istiyorum. Benim gücüm yetmiyor inşallah, böyle sakin, sessiz.
Aynen. Orası şeydi. Öyle sadece sakince oturmalık yerdi.
Aynen burası mera, açık alan.
Böyle gördüydü küçük alan.
Ay,
Küçük tatlara bak bak bak.
He he.
Poşetim olaydı da tepelerinden toplayaydım aman avradım.
Anam neremize koyacağız? Ben de bakıyorum da.
Öyle de ama.
Ne güzel bir gün de börek yapardık.
Buradaydı.
Bir daha gelirsin poşetli gelir.
Çiçeklendi. Minik minik de. Oradakiler.
Mavi mavi güller var. Zübeyde burada.
Evet, bu da kırmızısıymış. Evet arkadaşlar, böyle çiçeklerinden topladım. Evime ıslatacağım. Nasip olursa ay nefes nefese kaldım. Çok hoş yerlerde topladım ben bunları. Birazcık tomurcuklarını topladım. Çok oldu bence. Evet. Evet arkadaşlar. Harika güzel oldu. Böyle topladım. Biraz nefes nefese kaldım. Yorucuydu ama <laughs> ay yorucuydu ama güzel yorgunluktu. Tatlı yorgunluktu. Çeşit çeşit otlar topladık bugün. Kır çiçeklerini gördünüz. Ve anemon çiçeklerini de şöyle gördünüz arkadaşlar. Çok güzel. Muhteşem. Kök kısımlarını ellemedim arkadaşlar. Sadece çiçek kısımlarını aldım ki seneye tekrar açsın o kökleri. Çok güzel. Harika. Bu çiçekler sizlere gelsin. Çiçek kalpli arkadaşlarım, çiçek kalpli takipçilerim. Bu çiçekler hepsi size gelsin inşallah. Süper.
Evet, burada da yabani pırasa arkadaşlar. Sarımsağa benzer, pırasaya benzer. Şöyle bir tanesi kökünden çıktı. Onu göstereyim. Bunun pilavı çok güzel oluyor. Kavurup yumurta kırması da çok güzel oluyor ve ben pilavını yapacağım. Bulgur pilavını. Annem gibi eskiden çocukken çok yapardı. Evet, burada her yerde var. Şöyle. Çok sert toprak. Zaten bana yeterli kısmı geliyor zaten. Yapraklarını alıyorum. Evet. Bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, kanalımıza ücretsiz olarak abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma ücretsiz olarak abone oldunuz ya arkadaşlar, bir çiçek, böcek, emoji de eklerseniz çok sevinirim. Videomuzda paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. En güzel terapi doğa terapisi. En güzel terapi çiçek terapisi arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.